Peki Gül abla bir tabak seç.
Şu olsun bakalım.
Peki. Buyur aç. Artı biri buldun.
İşte şansa.
Hayret.
Tamam sen geç, ben açayım.
Ben oturmak zorundayım.
Birinci biri açıyorum. Bakalım bu tabak kimin? Seda bir.
Şu an hani aldığım birde de değilim gerçekten. Yaptığın, bana bakar mısın Gül anne?
Kimseden konuşmak istemiyorum.
Konuşmak.
Kimseden yorum istemiyorum. Dinlemek de istemiyorum.
Sakin.
İlk defa böyle bir şey görüyorum gerçekten. Üçü açıyorum. Laura.
Yine de 3. Bugün benim kısmetim galiba.
Hep üç.
Evet, beşi kime vermiş? Ceylan'a mı, Şirin'e mi? Beş alan tabak Ceylan'ın. Ve Şirin bir puan alır.
Ya gerçekten Allah aşkına ya bakmak istiyorum gerçekten.
Teşekkür ederim.
Yani en güzel tabak Seda benim rakibim olduğu halde ben kendim söylüyorum. En güzel tabak Seda'nınkiyle benimkiyken buna nasıl bir verip de dümdüz şeylere 5 veriyor, 4 veriyor, 3 veriyor.
Vallahi Şirin'cim ben de anlamadım.
Yani
Yapacak bir şey yok yani.
Derya abla göz var nizam var gerçekten yani kameralar da gördü, piştiğine de gördü.
Üzgünüm Şirin. Buyur sen geç yerine otur. Yani bugün bu final gününde.
Gül abla buyur kendin ye bunları.
Konuşmak istemiyorum.
Konuşma ye zaten cevabını alırsın.
Bugün bu final gününde sevgili kayınvalideler niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ne oldu?
Pazartesi konuşuruz.
Benim bilmediğim ne var?
Kalırsak burada sayende eğlenmezsek konuşuruz, evet.
Peki alayım toplam puanları. Evet, dünden de 2 çeyrek altınımız vardı. Şu an tam 4 çeyrek altın veriyorum ve sadece 1 puan farkla bu altınlar kimin olacak? 1 puan farkla 4 çeyrek altını kazanan Seda.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.
Sedalar 19 puan aldı, Şirinler 18 puan, Loralar 16, Ceylanlar da 15 puan. Bütün puanlar birbirine çok yakın.